Arkadaşlar şimdi sizinle beraber şey yapacağız. Millete şey yapacağız arkadaşlar.
Sosyal deney.
Sosyal deney yapacağız.
Bana yardım eder misin diyorum. Kabul ederse ona sonra güzel petler vereceğiz. Evet dedi. Şimdi biz ona
Ne abla biz
biz bu arada hiç kimseyi tanımıyoruz, hiç kimseyi. Kabul ettim.
Hadi inşallah verirse.
Evet diyorum. Bana yardım eder.
Tamam orada olur.
Hah.
Bir şey olmaz.
Tamam arkadaşlar şimdi
Kim bu?
ben biliyorum. Adı bu.
Tamam al.
Şimdi vay tebrikler kazandı diyoruz. Vay tebrikler. Vay tebrikler kazandın. Ona hediye atacağız arkadaşlar.
Dur şeyde vererek.
Takas şeyinde mi?
He.
Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var diyeceğiz. Sana bir hediyem var.
Acaba kim lan bu abla?
Bilmiyorum ne verelim?
Ne verek? Efsanevi verek, efsanevi.
O da bize zaten efsane vermiş. Bundan verek mi?
Yok yok ondan değil.
Ne vereceğiz?
Aşağıdan
Partici Doğan. Bence mavi tipi verelim.
Abla,
Mavi kirpi şu an oyunda yok zaten. Koyduk arkadaşlar. Onaylıyoruz. Ne verirse versin.
Kabul edeceğiz.
Evet. Tamam. Diyelim ki yaygın. Yaygın. Kaydediyorum diyeceğiz. Kaydediyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi 2 dakika oldu şimdi oha. Şimdi sıra kardeşimde.
Ben de bu dilenci yaptım. Ben güzel bir şey vereceğim ya.
Bana yardım eder misin? Kaydediyorum. Bana yardım eder.
Bu kim? Mon YT kazandı. Mon YT atıyorum.
Vay, tebrikler, kazandınız. Şimdi size bu sefer ben veriyorum. Bakalım gönlümden ne kopacak. Bye. Ne vereyim? Binek bir şey vereceğim. Ya da binek bir şey vermeyeyim, bakımlı köpek.
Bakımlı köpek çok değerli bu arada.
Yaygın. Bir şey olmaz.
Böyle. Ama o da bize yaygın vermiş ama. Bence haksızlık oldu. Diğeri daha iyiydi.
Boş ver ya.
Kaydı durdur sonra aç. Ha, evet köpek verdi. Bence köpek güzel ya.
Bence de ya.
Öyle artık şey değilim ben. Bence köpek güzel. Tamam, sıra bende.
Dur bekle, video oyunu diyeyim.
Kaydediyorum da kaydediyorum. Tamam, şimdi sıra bende. Ben buna
Hala yazıyor lan çocuk.
Evet, birine geldik. Bana yardım eder misin? Kaydediyorum. Bana yardım. Joker verdi.
Joker benim en sevdiğim hayvan.
Gerçekten mi?
Evet.
Kaydediyorum. Bana yardım eder misin? Lütfen ver, lütfen. Ben onu gerçekten istiyorum.
Bak bizim de çok ihtiyacımız var ona ya.
Evet, gerçekten çok ihtiyacımız var. Hayır dedi. Bir dakika, neler alıyor? Tikki istiyor bir de. 1000 hatta. Bana yardım eder misin? Kaydediyorum diyorum. Aa, Ali YT. Ali YT. Çok teşekkür ederim. Ali YT'ye takas yaptım. Vay, tebrikler, kazandım. Ben şimdi hiç takas etmeden yalvarmadan attığı için güzel bir şey vereceğim.
Abi binek ver ya.
Askolot vereyim. Eskiden 60 elmastı. Yaygın diyeyim. Yaygın kaydediyorum.
Video oyunu da.
Video oyunu. Kazandın. Aa, Damlaçalı da güzel bu arada. Ama Dalmaçyalı o kadar güzel değil bu arada. Ama köpek daha iyi bence ya Dalmaçyalı'dan, sence?
Bence de ya. Videomuz yeter mi bu kadar?
Evet arkadaşlar, sonra görüşürüz. Haydi görüşürüz. <laughs>